Ah, yine bu oyun. Genshin Impact! En son yaptığımızda kılıç falan çıkartmıştık. Sonra tapınağa girdik falan ve sanırım yine aynı şeyleri yapacağız. Talk to Kaya. Kaya ebesinin amında. Aa, boş yapma tamam ya.
Oh, thank the thousand.
Havalı konuştuğunu zannediyorsun ama konuşmuyorsun lanet herif.
If I may ask.
Ota geçiyor. Ha, ne oluyor lan? Kaya ile buluşayım. Bak bak, ellerini yine ellerini kullanıyor.
I inherited it from my grandfather.
O elini götüre sok.
Treasure!
Hazine! Hazine falan varmış, onu bulacakmışız.
The sword was dropped the moment with my but.
Tamam yeter artık, anladım lan. Burada bir yer işaretlenmiş, bakalım. Merhaba. Ay pardon, özür dilerim. Bu kim? Ha, kaçma lan piç. Hazinemize de göz dikiyor. Hazinemize göz dikiyor şu anda. Kaya o hazineyi bana emanet etti. O hazineyi benim almamı söyledi. Bizi arkadan gizlice dinleyip hazinenin mekanına gidecek. Yok ya. Hadi oradan. Ah, hemen onu kurtarmalıyım. Siz kime sataşıyorsunuz lan? Hani paramı ver de gideyim. Seni o kadar kurtardım. Paramı ver lan. Paramı ver. Paramı ver.
There's also a map that came with it.
Ha bir dakika dur. Ha, tam parayı vermiş oldu teknik olarak. Çünkü hazinenin haritasını verdi şu anda galiba. Orada mı lan hazine? Bunun kapısı yok mu? Hayır hayır, tırmanacak mıyım? Şuraya tahtaya konacağım. Hop. Hazine! Bakalım içinde ne var?
There's another map!
Ne? Başka map mi? Kaya, ben başka bir tane harita buldum da. Ya sen niye benimle gelmiyorsun ki hacı? Yani beni uğraştırıp duruyorsun amına. Adamın işi gücü de yok. Sadece koridorda öylece put gibi dikiliyor. Evet çok haklısın.
Now about it appears only the clears can be the ending.
Evet Kaya. Evet katılıyorum. %100 katılıyorum dediklerine.
I should probably get someone.
Evet. Şimdi sus. 510 benim ama. Bakalım ışınlanacak yer var mı? Sen olsun. Hayır. Hadi çok az kaldı hadi. Ah şükürler olsun. Sektirin giden. Dondurma. Ya yanlış yere dondurladın. Dondurma. Oo sandık. Hazineye sonunda eriştik mi artık? Yani bitti mi?
Ernest, this treasure, so
Ya hala mı hazineyi bulamadık? Şaka mısın? Ya yine map'in dışına falan gösterme lütfen. Aşağıda bir delik var.
be the Arcadian room?
Tapınak mı bu? Yes! 10 level mi? <laughs> Beni güldürme. Ben seni hemen alt edebilirim. Ah! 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 Oh! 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 Ah! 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 Nice.
Is this the end?
Bitti mi? Çok kolaydı acı. Harbi lan hazine nerede?
Treasure?
Bir dakika, biz hazine arıyorduk. Hazine? Lan hepsi yalan mıymış? Çiftlik bank mı lan bu?
I'll save you the.
<gasps> Amına kodumun hırsızı. Çıkar lan kıçına hazineyi.
I thank you.
Ver lan hazineyi. Kayı ağzına sıçar mısın şunun? Hazine yok mu?
Ernest, Kaeya just
Senin amına koy. Nasıl hazine yok hacı?
I think as no. Wait, what are you?
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun amına koy?
I didn't mean it.
What? Ah, ne oluyor?
You're not gonna want me.
What the fuck? Abi bu siker beni amına.
Yes, I will have to do some overtime work.
Ah, üstüme geliyor. Oh shit, oh my god. Ne yapıyor lan? Dönen yarak saldırısı benim saldırımdır. Ah siktir. Pat küt pat küt. Ananı amı. Hadi bir siktirip gider misiniz? Fake. Kaç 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 kaç. Kal orada. Kal orada. Kal orada. Kal. Kal orada. Evet harikasın. Orada kal. Kalmaya devam et. Kalmaya devam et. Orada kal. Orada kal. Orada kal. Orada kal. Amına kodum, amına kodum. Kalkma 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 kalkma. Gözünü yanlış. Ay kalkma işte ya. Yat aşağı yat.
Oh. Bu oyunda yaptığım en iyi boss fight'tı. Hazine yokmuş. Hayal kırıklığı. Bu ne lan? Altın chest. Hosiktir, onu lan ilk defa gördüm. Dünyanın en iyi oyunu. Light the Wind. Yeni görev. Merhaba Amber. Ha dur. Paradoks vakti. En son şehri kurtardım ve hiç halk bana teşekkür etmedi.
Yeah, you've been gliding all...
O yüzden biraz moralim bozuk. Bana düzgün bir görev ver de moralim yerine gelse bir susun amına koyma.
So, you no way.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bana hikayeyi anlatmayın. Adal yapar hikayesini. Ben izlerim Adal'dan kanka. Ben geçemiyorum. Hayır. Artık görev yapabilir miyim? Ya ebesinin amına. Aa! Oğlum sikeyim. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun? Özür dilerim, ben öleceğini bilmiyordum. Aa evet. Video sinematiklerle mi geçecek yani?
Oops, sorry.
Bununla mı çalışıyoruz? Ne oluyor lan? He? Ha buradan uçacağım, tamam çözdüm. Hop. Oy. Harika değil miydim? Üf Ember düştüm mü? I'm ready kardeşim. Ay yine mi yarış? Aa! 3 tane. Ananı sikeyim hayır. Ya sikeyim ya. Tamam harikayız. Hop hop hop. Biz niye bu görevleri yapıyoruz şu anda? Şu patlarsa sinematikte çok gülerim bu arada.
Anyway, just keep thinking about your life.
<laughs> Sormadım kim olduğunu. Görev bitti. Onun amı. İnsanlarla mı savaşacağım? Sen hayatını hiç dondurma yedin mi? Dondurma. Niye insanlarla savaşıyorum? Dost olmamız gerekiyor. Dünyada sikim sonik yaratıklar var. Onlara karşı birlik olmamız gerekirken niye bana saldırıyorsunuz amcıklar? O kılıcı götüne sokarım ha. Siktir git. Gözümcük canın kalmış hala bana saldırmaya çalışıyorsun. Çakma Zapsino.
Look where we are. So power Raptor must haven't Raptor.
Görev bitti mi lan? Nice. O bu ne lan? <gasps> Tampon! Gir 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 gir.
If we're gonna do this, I'll have to glide and
<laughs> Hepsi yarrağı yiyecek şimdi. Uçarak mı vuracakmışım ki? <gasps> Bombacı oldum. Üzerinize bomba sıçıyor. Bomba! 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 İki kat bomba! Aç lan kapıyı.
you breathe.
Aa bitti mi? Aa, tapınağın başka seviyesine ulaştım lan. Ay işte bu! Patla amına koyayım. Sen de patla. Amcık. Sen de mi yarrağı yemek istiyorsun? Herkese püskürtüyorum. Püskürüldün. Amına kodum. Amına kodum. Adamı işte böyle sikerler.
Over there!
<gasps> Şerefsiz. Kim bilmiyorum ama bu kimdi lan?
Bye-bye, kiddo.
Ya senin ben ağzına sıçayım. Amkılı, amkılı, am.
For a little shot.
Oy. Dondurma lan, dondurma oğlum. To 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 to. Amına kodum. Sen de bir siktir git. Heh, yarım canın gitti. Ne oldu lan? Ne oldu? Karşıdan artistlik yaparken iyiydik kodumun. Ah, anca kaçarsın ha. Sandıktan güzel şeyler çıksa iyi olur. Şimdi gidip uçma lisansımı alacakmışım. Ne oluyor lan? Burası neresi oğlum? Kilise mi, düğün salonu mu? Amber'la mı evleniyoruz?
Congratulations, make sure you obey the rules.
Tamam teşekkür ederim, teşekkür ederim. Lisans için tamam sus artık tamam. Uçma lisansı aldım, yaşasın, çok mutluyum. Kafama sokayım.